Şimdi temizlik konusuna gelelim. Gökçenur Hanımcığım, evi nasıl buldunuz?
Kadir Beyciğim, ilk önce bir şey söylemek istiyorum ama şuradaki kılı gösterebilir miyim?
Tabii.
Aynen ben söyleyecektim, siz söylediniz.
Bir saniye.
Örtüde bak, örtüye.
Örtüye yapışmış gibi bu.
Evet, saç kılı.
Ama hanımlar yani burada bir sürü insan çalışıyor.
O düşmüş değil.
Ama düşme değil, o Kadir Bey böyle şey yapıp aldı.
Bak içinden çıkarttı. Bunun içinden çekti, çıkarttı, aldı. Hani düşme olsa haklısın. Şeyin
Katmer ipte falan mı acaba üstüne geldi?
Yok, bu zaten şey bir şey hemen yer içine.
içinde yani. Bak Elif Hanım, düşse olsa şöyle yapsan geçer ama geçmedi.
Kadir'cim düşse bile evet.
Kadir Bey önce elini böyle yaptı, böyle çekti. Ben de gördüm. Kadir Bey'in söz vermesini bekliyordum.
İçine buraya herhalde ipte mi acaba kaldı da üstüne yapıştı Serap?
Yok ben
Bilmiyorum artık.
Yıkanırken de eğer başka şeylerle yıkandıysa
yok yok hayır. Yok. Ben ayrı ayrı yıkıyorum yani.
Çıktığı zaman düğümlenmişti.
Peki. Çık bu konudan.
Gökçenur Hanımcığım, ne diyorsunuz temizlik konusunda?
Yani ben temizlik olarak beğenmedim bugün Kadir Bey.
Nereyi beğenmedin mesela?
Yani mutfakta ocağı çektiğim zaman altında yağlar vardı. Buzdolabını çektik, altında pütürler vardı. Ayrıyeten de banyoya geçtiğimizde zaten kılı gösterdim. Aynanın altında kıl vardı. Dün Zeliha Hanım'ın armatürlerine laf ederken Elif Hanım kendi armatürlerini silmeyi unutmuş dün akşam bence.
Hangi armatürlerde kireç vardı?
Banyodaki armatür de vardı. Gösterdim zaten. Yayını izlediğinde de kendisi bana hak verecektir.
Elif, evet Elif Hanım ne diyorsunuz?
Yani doğru bulmuyorum yani ben herkes gibi evimde temizliğimi yapıyorum. Yani doğru bulmuyorum söylediklerini.
O sizin kanaatiniz, bu da benim kanaatim.
Ha siz yani doğru bulmuyorum.
Yani haksız eleştiri yaptığını mı düşünüyorsun?
Haksız eleştiri, evet haksız eleştiri yapıyorlar.
Peki Zeliha Hanımcığım, siz ne düşünüyorsunuz evin temizliği hakkında?
Ben de temiz bulmadım. Çünkü mutfağa girdiğimde ocağın üstü kapattığın zaman o camın şu kenarı olduğu gibi sapsarı ya. Sonra o dolabın üst tarafını elimi vurdum, elime yapıştı. Sonra yani ben banyosunda yine aynen öyle. Dün benim küçücük tuzluğumun üstünde bir tık yağ bulmayla temiz, benim tertemiz evime temiz bulmuyorum dedi. Ama şimdi kendi evine nereye elimizi attıysak orasında örümcekler çıktı.
Örümcekler, örümcekler.
Örümcekler çıktı.
Gösterir misiniz örümcekleri? Nerede çıktı acaba?
Kamera izlediğin zaman kamera görebilirsin.
Tamam, tamam nerede çıktıysa söyleyin yani.
Şu kaloriferin arkasında bezi sürdüğüm zaman topağla elime örümcek geldi.
Allah Allah, çok ilginç. Çok iyi. Allah Allah, örümcek.
Zeliha Hanım, Elif Hanım sizin temizliğinizi eleştirebilecek kadar temiz değil mi sizin gözünüzde?
Değil bence.
Hayır.
Evet, Gökçenur Hanım'a katılıyorum. Dün benim banyodaki musluklarıma kireçliydi. Kendi musluklarını hiç mi görmemiş?
Peki Kadriye Hanımcığım, siz nasıl buldunuz evin temizliğini genel olarak?
Ben de genel olarak temiz bulmadım.
Normalde haftanın en olumlu yarışmacısı Kadriye Hanım temiz bulmadı.
Ha. <laughs> Bugün başkasında gözünü ağzını açıyorlar, ben de gözünü
Niye bulmadı?
Ama yani
açıyorlar derler ya.
Ha.
gözle görülecek şeyler vardı.
O da ağzını açtı Zeliha Hanım da, ben de gözünü açtı şimdi Kadriye Hanım.
Kesinlikle öyle değil. Ben gözle görülecek, siz kendiniz de görürsünüz.
Evet, evet, evet.
Mutfak dolabının içinde, tabakların içinde ben kıl buldum.
Aynen.
Mutfak dolabının içi tabağın
Evet.
Tabağın içinde.
içinde.
Zeliha Hanım da gördü, kameraya da gösterdi.
Kameraya gösterdik, özellikle gösterdi.
Şöyle uzunca bir kıl. İnanır mısınız?
Evet Kadriye Hanım, mutfak tabağın içinde kıl buldum dediniz.
Evet, dolabın içinde Zeliha Hanım ve kamera da gösterdim. Uzunca yani Elif Hanım'ın kendi saçı.
İyi şey yaptırdınız mı <laughs> DNA testi?
Ondan sonra mutfak dolaplarının içinde toz, yani baya böyle el
DNA testi mi yaptırdınız benim
Ama Elif Hanım hiç
parmakla.
olduğumu?
hoş değil yani gülmeniz.
Yani sizin saçınız, diyorsunuz da nereden biliyorsunuz benim saçım yani?
Biz gelip biz kendimiz koymadık ya yani Elif Hanım. Kızıldı ama bulduğumuz
Allah
Ama kızıl
kıllar.
Allah.
Benim bakın saçım sarı.
saçlı ya.
Nereden biliyorsunuz? DNA testi mi yaptınız?
Zeliha Hanım'ın sarı.
Ben bu mutfak dolabına
Bu ev yani biz olmadığımız için
Allah Allah.
Peki bir şey diyeceğim. Mutfağa genel olarak baktığında temiz bulmadın mı?
değildi.
Elif Hanım ev hanımı, burada bütün gün evde, yani temizlik yapmıyor mu sizce baktığınızda?
Evet.
Hepimiz yani kadınız ve siz ev hanımısınız. Çalışan bir insan da değilsiniz.
Evet.
Çalışan bir hanım olsaydınız gerçekten anlardım sizi. Ama gerçekten genel anlamda temiz görmedim evinizi.
Allah Allah.
Katılıyorum arkadaşlara.
Bugün bu eve puan verseydiniz?
Vallahi sıfır verirdim. Gerçekten.
0.
Sıfır.
Temizliğe vermiş olsaydım sıfır olsaydı verirdim.
O kadar da şey yapmayın yani.
Sıfır olsaydı verirdim.
Hayır.
Gerçekten ben çalışan bir insanım.
Medine Hanım.
Evime gelince ne demek istediğimi anlarsınız yani.
Siz beni rakip gördünüz ve gününüzü oynuyorsunuz.
Hayır, alakası yok.
Evet.
Medine Hanım, siz dün Elif Hanım'ın çok mantıklı yorum yapmadığını görmüşsünüz.
Evet, evet,
Allah Allah.
O yüzden de bugün pek fazla bir şey yapamayacağını düşünmüşsünüz.
evet.
Neden dün mantıklı yorum yapmadı? Halbuki aynı puanı verdiniz.
Aynı puanı verdik. Ben yerinde verdim. Yani olmayan ama
Onun yersizliği neredeydi?
Benim yersizliği neresi?
bakın, bakın börek olmuştu, olmamış dedi.
Bir söyler misiniz Medine Hanım?
Yani olmuş bir şeye olmamış demek güzel bir şey değil.
Olmamıştı.
Yani dün temizlik konusunda, yemek konusunda gerçekten çok iddialıydınız. Ben yani temizlikte hiçbir temizlikte görmedim yani.
İddiamın da arkasındayım ben. Medine Hanım, iddiamın da arkasındayım yani.
İddianız yerinde değil.
Nasıl yerinde değil?
Gerçekten değil yani.
Ufak tefek bir şeyler buluyorsunuz. Ha, vay şöyle.
Ufak tefek değil. Kamera görmüş. Zaten izlersiniz,
Ne izleyin?
Peki, izleyenler de görecek elbette eğer gösterdiyseniz gördüğünüz yerleri.
kendiniz de görürsünüz.
hepsini gösterdim.
Peki ablacığım, çayları da getirdim mi tamamız, biz hazırız. Tatlıları da en son soğuk baklavayla kabak toplarını alacağız. Ne oldu, siz de bir gergin oturuyorsunuz. Böyle bir sanki zora diken üstündeymiş gibi bir yüz ifadeniz var sizin de bugün.
Yok, ben biraz üşüdüm herhalde onda.
Benim de mi? Bir huzurlu değil misiniz?
Üşüdük de biraz
Üşüdük.
Ha, o
Kadir,
Kadir ondan.
yüzden.
Kadir. Belki umduğumu bulamamışımdır.
Bulamadığınız için.
O yüzden.
Dedim acaba Elif Hanım'ın gerginliği mi size yansıdı?
Gerçekten de umduğumuzu bulamadım yani. Dün benim o biçim masama laf edildi ya, hayret ediyorum yani. Şimdi mesela brokoli salatayı kaseye koysaydın Hep herkes aynı fikirdeydi, değil mi?
Şimdi onu ilk ben söyledim.
Siz söylediniz ama bak siz söylediniz.
Hani arkadaşlar söyledi mi bilmiyorum.
Yani onun en büyük sebebi aslında şeydi. Sosu az geldi ya.
Evet.
Sosu az geldi.
<clears throat> Çünkü sos salata tabağının dibinde kalmıştı.
O zaman bu keşke bu da öyle olsaydı. Mesela ben ilk gün yarışmada öyle görseydim ben bugün öyle yapardım.
Tabii ki ben demin ne dedim?
Ama aslında programı izliyoruz Eli abla. Daha önce yapanlar oldu hani ayrı çorba kasesine.
Ya öyle koyacaktım da hani masam yetişmedi, heyecandan yapmadım.
Olabilir bak. Heyecandan unutabilirsin tabii ki.
Yoksa ben onları hep akşamdan yıkadım, hazırladım Kadir Bey.
Anladım. Yani heyecandan unutabilirsin ama çünkü seninki biraz daha soslu bir salataydı.
Oraya ayırdım mı? Evet.
Suluydu. İstedik ki brokolinin ekşiliği de gelsin.
Yani heyecandan unuttum. Yoksa hep
Olabilir.
Ya bir şey yani haklısınız, bir şey diyemeyiz.
aklımdaydı.
Gökçe de fikrini söyledi. Olsa daha iyi olur.
Evet. Mesela
Elif abla yine bu tarafa gel tepsine sana zahmet. Yani öyle şeyler unutulabiliyor ama olsa daha da iyi oluyor. Kimisi de mesela ayrı tasa koyuyor, onu getiriyor yemek tabağının içine koyuyor. O da ayrı bir saçmalık.
Yok tabii hijyen değil.
Yok sadece şurada kenarda olsaydı.
Hijyenik olarak.
Önünde ya da sağ tarafında, yani yerinde olacak.
Medya Hanım buyur. Aynen.
Vallahi bir saatle yarışıyoruz. Ben de öyle diyordum ama bir
ha ne oldu?
Herkes öyle.
saatle yarışıyoruz.
Herkes öyle.
Teşekkür ederim Kadir Bey.
Göreceksiniz siz de. Siz de göreceksiniz yani.
Herkes öyle ve artı siz çok iddialıydınız
Ben bir şey demiyorum.
Kadir.
yani.
Yani ben şimdi ama bana mı denk geliyor?
Aa.
Yani şimdi ben bir şey söylemek istemiyorum da hani bardağı vereyim geri geri getirsinler.
Ay bak olduğu gibi gördüm.
Ne olur ne olur. Ya ben kimden düştüğünü bilmiyorum.
Ay tamam, DNA'ya gönderelim hemen.
Hani ama
Yok çekme çekme abla çekme. Böylece evet kızı o biraz.
DNA'ya gönderelim.
Kızıl, o da kızıl işte.
Şöyle bardağı vereyim komple.
Allah Allah ya.
Nereden geldi ki acaba? Üstünden mi geldi?
ya bardağı
Yok.
Tamam yok yok yenisini alırız şimdi.
değiştirirseniz hani.
Elif Hanım, siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz? Sürekli DNA testi yaptıralım kıl gördükçe. Ayıp şeyler bunlar. Sizin böyle bu şekilde bize cevap vermeniz güzel değildi. Yok, temizliği siz zaten hakkaniyetli veriyorsunuz. Biz size güveniyoruz. Hani bizde de olsun, başka yerde de olsun.
Allah razı olsun. En azından benim sizinle bir rekabet derdim olmadığı için, öyle bir düşüncem olmadığı için aman ondan kıs buna ver tarzı bir şeyimiz yok şükür.
Evet. Yani. <laughs> Aynen öyle.
Bir de ben Kadir Bey çok merak ediyorum programı izlediğimde sizin temizlik hakkında yorumlarınızı.
Neyini?
Gerçekten çok merak ediyorum. En çok merak biliyorum hani izlediğim için biliyorum.
Yapıyorum. Tek tek yapıyorum. Programı izlediğinizde kendi bölümünüzde en son röportaj kısmı benim.
Evet, çok merak ediyorum.
Orayı... <laughs>
Ben de merak ediyorum.
Şeker almak isteyen var mı?
Ben almıyorum.